Yaklaşık. Merhaba, hoş geldiniz. Günün ibretlik hikâyesi. Adınız nedir? Belki 2 senelik üst komşusundan iyice rahatsız olmaya başlamıştı Aysel Hanım. Hele geceleri çığlık çığlığa bağıran çocukları yok muydu? Yukarı çıkıp ağzına geleni söylemek geliyordu içinden. Bu kadarı da olur muydu canım? Ara sıra aşağıdan örümcek süpürgesinin sapıyla tavana vururdu üst komşunun gürültüyü kesmesi için. Ama aynı tas, aynı hamam devam ederdi her şey. Bir gün bir de pişkin pişkin köfte harcı için ekmek içi almaya gelmez mi üst komşusu? Zor tutmuştu kendini Aysel Hanım. Tanışlığı yoktu apartmada hiç kimseyle. Adını dahi bilmediği kadın ne demeye ekmek içi istemeye gelirdi ki? Bir de yüzsüz yüzsüz gülümseyerek hem de. Sinir olmuştu o an. Ekmek içini vermemişti bir bahane bulup. Çok da şey söyleyecekti ama misafiri vardı o an. Sustu bu yüzden. Ve o bağırışlar ve gürültüler hiç kesilmedi sonraki günlerde. Ne ayıp bir şeydi böyle gürültü yapmak. Çocuklarını azıcık azarla da susarlardı belki. Ama kadın gıcığın tekiydi ona göre. Gece uykularından uyanıyorlardı eşiyle birlikte artık. Karar vermişti. Ve ne olursa olsun haddini bildirecekti üst komşuna. Aynı gecenin sabahı yine kapıya gelmesin mi üst katında oturan o gıcık kadın? Hanımefendi kusura bakmayın. Bir şey rica edecektim. Bizim oğlan, sizin çocuğun akülü arabasını görmüş camdan. Çok istedi binmeyi. İzin verir misiniz bir defa binsin, deyince iyice sinirleri gerilmişti Aysel Hanım'ın. Oğlum gitti, diye vefat eden oğlunun başında gözyaşı döken komşuna baktı pişmanlıkla. Diyeceği, aklında sıraladığı her şeyi yutkunurken, evin içine göz gezdirdi. Her şey o kadar eskiydi ki. Duvarda sonraları öğrendiği, kadının rahmetli eşinin resmi vardı. Ve birkaç yardım kurumunun poşeti yerlere saçılmıştı. Neden ekmek içi istediğini anlamıştı komşusunun. Ve akülü arabayı neden isteğini. Ertesi gün cami avlusuna gitti başsağlığı dilemek için. Üst kat komşusu, yavrum çok hastaydı. Acısından bağırıp çağırıyordu. İnanın elimde değil de acılarını bastırıp susturmak. Doktorlar kurtulamaz demişlerdi. Hakkını helal et komşum. Onca zaman rahatsız ettik sizi. Oğluma hakkını helal et, deyince elini tuttu üst kat komşusunun gözyaşlarıyla.
Helal etti hakkını. Ama tek kelime etse hıçkıra hıçkıra ağlayacaktı o an. Nasıl anlamamıştı komşusunun sıkıntısını? Nasıl gözleri bu kadar kör olmuştu? Yöneticiden sonradan öğrendiğine göre oğlunun hastalığı sebebiyle çalışamadığı için birikmiş 5 aylık kirası varmış zavallı kadının. Akülü arabayı bozuk demenin pişmanlığı yüreğini o kadar acıttı o an. 2 gün sonra ise senelerdir merdivenlerde karşılaştığı, selam dahi vermediği, gıcık diye sıfat taktığı komşusunu yine merdivende oğlunun acısıyla ağlamaklı halde görünce sarıldı ona gözyaşlarıyla. Kendi adını söyledi sonra. Soruyu sordu. Tanışamadık komşum. Sahi senin adın ne, dedi utanarak. Derdini kederini paylaşmak şöyle dursun. Komşumuzu selam verecek kadar tanımayan insanlığımıza ithafen. Yazar Suat Özge.